Arkası yarın.
Güller ve Dikenler 4. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Seçkin Başkan. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Ferruh Sağırlı. Kurgu Ahmet Atalay. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Nihal orta halli bir ailenin güzel bir kızıdır. Dikiş dikerek ailesine katkıda bulunmaktadır. Bir gün elbise provası yapmak üzere gittiği Şengül Hanımlar'da Levent adlı bir delikanlıyla tanışır. Makine mühendisi olan Levent bir görüşte Nihal'e aşık olur ve kendisiyle evlenmek üzere Şengül Hanım'dan aracı olmasını rica eder. Önce Nihal'le, daha sonra da Nihal'in anne ve babasıyla konuşan Şengül, ailenin bu işe sıcak bakması üzerine durumu Levent'e bildirir. Bunun üzerine Levent annesi Keriman Hanım'ın istememesine rağmen ailesini ikna ederek Nihal'i istetir ve aynı gece Nihal'le Levent'e söz yüzüğü takılır. Ne var ki Keriman Hanım oğluna hastalık derecesinde düşkündür ve Nihal'in Levent'i adeta elinden aldığını zannetmekte ve bu yüzden genç kıza diş bilemektedir.
Keriman, çocukların nişan tarihi daha belli değil mi?
Ay ne acele ediyorsun ayol. Dur bakalım hele. Levent bir işe girsin de ondan sonra tespit ederiz.
Ah, <laughs> iş dedin de oğlan bugün bir iş görüşmesine gidecekti. Ne yaptı acaba? İşe kabul edildi mi?
Ne bileyim ben. Gelsin de öğreniriz.
Hah, <laughs> geldi işte.
Herkese iyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba. Sizlere iyi haberlerim var.
Yoksa işe alındın mı?
Tam isabet anne. Evet, mukaveleyi imzaladım. 15 gün sonra da işe başlıyorum.
Hadi hayırlısı oğlum. <laughs> Çok sevindim bu habere.
İşe girdiğime göre artık şu nişan tarihini de tespit etsek diyorum ha.
Ne o? Kayınvalidenler mi sıkıştırıyor yoksa?
Ne ilgisi var anne? Onlar ağızlarını bile açmıyor. Sıkıştıran benim. Bir an önce nişanı, sonra da nikah yapalım istiyorum.
Ama ne yaparsanız yapın. Ne zaman nişanlanırsanız nişanlanın.
Peki o zaman 15 gün sonra nişanı yapalım ha?
Nasıl isterseniz.
Nişanı nerede yapacaklarmış? Salonda mı?
Yo hayır, evde aile arasında.
Nedenmiş? Salonda yapacak kadar paraları yok muymuş?
Biliyorsun durumları bizim kadar iyi değil anne. Kayınpeder emekli, ancak geçiniyorlar.
O zaman nelerine güvenip de kızlarını evlendirmeye kalkıyorlar ha?
Uzun etme hanım. Eğer nişanı evde aile arasında yapalım diyorlarsa öyle yapsınlar.
Aman sen de hemen onlardan yana çıkarsın.
Yahu kız tarafının maddi imkanı sınırlıymış işte. Daha ne üstüne gidiyorsun ki? He?
Tamam tamam. Nerede istiyorlarsa orada yapsınlar nişanı.
Peki biz kimleri çağıracağız nişana?
Hiç kimseyi. Babanla biz gideriz yeter.
Ya ama anne.
Delirtme beni oğlum. Kümes kadar evleri var. Kaç kişi çağırabiliriz ki o eve?
<laughs> Evet. Şu anda huzurlarınızda iki gencin nişan yüzüklerini takmakla hayatımın en mesut dakikalarını yaşıyorum. İnşallah ömür boyu mutlu olurlar.
Elinizi öpeyim efendim.
<laughs> Berhudar ol kızım.
Öpeyim baba.
<laughs> Allah inşallah mutlu eder sizi oğlum.
Nihal.
Efendim Şengül abla.
Kayınvaliden rahatsız mı? Tören boyunca yüzü hiç gülmedi.
Hayır, o hep böyle. Nedense bir türlü sevemedi, ısınamadı bana.
Mazur gör Nihal. Böyle tipler oğullarına çok düşkün olurlar. O şimdi seni rakip gibi görüyor.
İyi ama bunda benim suçum ne? Madem öyle evlendirmeseydi oğlunu.
Sen şimdi Keriman Hanım'ın rakibisin. Onun oğlunu alıyorsun elinden.
Keriman, neyin var senin? Neden yemeğini yemiyorsun?
Canım istemiyor Halis.
Senin canın istemediğine göre mutlaka bir derdin vardır. Söyle hadi, ne oldu he? Niye canın sıkıldı?
Oğlanı düşünüyorum.
Oğlanın nesini düşünüyorsun ya? İşe girdi. Evlen diyordun, evleniyor. Daha ne istiyorsun?
Evet ama benim beğendiğim değil, kendi beğendiği bir kızla evleniyor. Göreceksin bak, göreceksin. Bu evlilik ona mutluluk getirmeyecek.
Saçmalama. Nihal'in nesini beğenmiyorsun ki? Güzel kız, kültürlü kız, terbiyeli kız.
Ah, sen anlamazsın. İçten pazarlıklının teki o. Göreceksin bak, ailemizde huzur bırakmayacak bu kız Halis.
Allah Allah. Taktın yani kızcağızı. Ne var, ne yaptı sana?
Daha ne yapsın? Oğlanı adeta büyü yapmış gibi kendine bağladı. Levent için varsa yoksa Nihal. Bizleri unuttuğunu görmüyor musun?
<laughs> Aman Keriman, koca çocuk aşık olmuş. Tabii ki seni de beni de ikinci plana atacak. Sen o yaşı hiç yaşamadın mı? He? Ben sana aşık olduğumda ben de senin peşinde koşmuyor muydum?
O kızı buluncaya kadar Levent sözümden dışarı çıkmazdı. Anne derdi de başka bir şey demezdi. Ama şimdi yüzünü yatmadan yatmaya görüyorum.
Öf, seninki resmen kıskançlık hanım. Heh, Levent geldi.
İyi akşamlar anne, iyi akşamlar baba.
<laughs> İyi akşamlar.
Neredeydin oğlum? Yemeğe de gelmedin.
Nihal'lerde yedim anne.
Ah, artık bizi unuttuğun yetmiyormuş gibi yemeklerimizi de beğenmez oldun.
Bu da nereden çıktı anne? Neden senin yemeklerini beğenmeyeyim ki?
Bakma sen annene oğlum. Sinirleri üzerinde. Ne yaptın? Nikah için gün aldınız mı?
Evet aldık baba.
Ne zaman?
Ayın 15'ine anne.
Ha, demek 15 gün sonra ha?
<laughs> Evet anne.
Kıza evlenince bizim evde oturacağınızı söyledin mi?
Onu henüz söyleyemedim.
Neden? Kabul etmez diye mi korktun yoksa? Haspam, kabul etmeyecek de ne yapacak? Kendi evleri pek mi güzel? İki odalı gecekondu gibi bir şey.
Böyle söyleme Keriman, ayıp. Adamcağız kendi gücüne göre bir şeyler yapmış işte.
Tamam anne. Yarın Nihal'e söylerim. Biliyorsun Nihal, daha işe yeni girdim. Üstelik maaşım da pek fazla değil. Bu yüzden hemen ayrı bir eve çıkmamız çok zor. Ben diyorum ki bir süre annemlerle birlikte otursak.
Bak Levent, güçlük çıkartmak istemem ama annenlerle birlikte nasıl otururuz?
Neden oturmayalım ki Nihal? Orası benim yaşadığım ev. Hem benim ailemden neden bu kadar çekiniyorsun ki?
Hayır, çekinmiyorum ama annen.
Annem, annem. Annem ne yapıyor sana Nihal? Batıyor mu? Kadıncağız biz rahat edelim diye bütün fedakarlığı yapmaya hazır. Hangi anne evini gelinine açıp da rahatını bozar? Aşk olsun sana.
Tamam Levent, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Evlendikten sonra bizim evde oturacağınızı nişanlına söyledin mi?
Evet söyledim anne.
Ne yaptı? Kabul etti mi?
Etti tabii.
Herhalde pek memnun olmamıştır.
Anne neden Nihal hakkında bu kadar olumsuz düşüncelerin var? Sana karşı bir terbiyesizlik mi etti? Saygısızlıkta mı bulundu?
Asla. O kim ki bana karşı küstahlık yapacakmış? Senin karın da olsa kendimi ezdirmem ben.
Öf. Düğün için hangi salonu tutacağız?
Ne düğünü? Düğün de nereden çıktı? Nişanlın olacak hanımefendi mi istedi yoksa?
Ne ilgisi var anne? Ben sordum öylesine.
Düğün müğün yok. Bir nikah yaparsınız olur biter. Düğün yapıp da onu bunu mu eğlendireceksiniz? Düğüne harcayacağınız parayla bir eksiğinizi alırsınız.
Yani düğünü yapmayacak mıyız Levent?
Nihal, bence hiç gerek yok buna. Üstelik düğün için harcayacağımız parayla bir eksiğimizi alırız. Hem düğün dediğin nedir ki canım? Onu buna eğlendir dur.
Annen mi söyledi bunu?
Evet. Ama haklı değil mi sevgilim? Onca masraf, yorgunluk. Nikah en iyisi. Hem ucuz hem de daha sade.
Peki öyle olsun Levent.
Aman Allah'ım. Yani evlendikten sonra kayınvalidenle oturacaksın öyle mi?
Evet öyle.
İyi ama neden kabul ettin bunu Nihal? Zaten o kadınla birbirinizi sevmiyorsunuz. Aynı evde nasıl gününüzü geçirirsiniz?
Bilmiyorum ama ne diyebilirim ki? Levent öyle istedi.
Hay Allah.
Keriman Hanım evde Levent'e ne söylüyorsa o da geliyor bana söylüyor. Şöyle yapalım böyle yapalım diyor. Eskiden beri hep evliliğimin bir düğün salonunda olmasını isterdim.
Yani düğün yapmayacak mısınız?
Hayır, kayınvalidem Levent'in aklına girmiş. Düğün gereksizmiş, masraflı olurmuş. Nikah yapılsın demiş.
Şimdi düğün yerine nikah mı yapacaksınız yani?
Evet.
Olacak şey değil. Kabul etmeyeceksin değil mi Nihal?
Kabul etmeyip de ne yapacaktım ki abla? Çaresizim. Girdim bu işe bir kere.
Hay Allah, böyle olacağını bilseydim hiç Levent'le evlen diye araya girmezdim. İnan çok üzüldüm Nihal.
Niye üzülüyorsun? Sen hayırlı bir iş için araya girdin. Ayrıca Levent iyi bir çocuk. Ondan yana bir derdim yok. Mesele annesi.
Peki sen bu evliliği gerçekten istiyor musun Nihal?
Nasıl? Ne demek istiyorsun yani?
Yani gönülden istiyor musun?
Bilmiyorum abla, bilmiyorum. Ama korkuyorum. Yürümeyeceğinden korkuyorum.
O halde neden razı oluyorsun? Henüz nikahın kıyılmamışken, yol yakınken vazgeç bu işten. Evlenip de ayrılırsan vicdan azabından kahrolurum sonra.
Yapamam Şengül abla. Olmaz. Geriye dönüşü yok artık bu işin.
İyi ama neden?
Öyle bir devirde yaşıyoruz ki... Bir kere peki dedim artık. Geri dönersem nelerle yargılanacağımı biliyorsun. Annem de babam da iyi insanlardır ama kendilerine göre kuralları, adetleri var. Bunlara karşı koyamam.
Saçma. Bu senin hayatın Nihal. Evlilik dediğin çocuk oyuncağı değil ki. Eğer yürümeyeceğine inanıyorsan, mutsuz olacağına inanıyorsan bilerek evlenme. Kendine yazık edersin sonra.
Haklısın ama sonuna kadar gideceğim. Bir kere evet dedim, kabul ettim, artık geriye dönemem. Keşke evet demeden önce düşünseydim.
Dur bakalım, hemen karamsarlığa kapılma. Eskilerin bir sözü vardır. Nikahta keramet vardır derler. Bakarsın hiçbir şey düşündüğün, korktuğun gibi olmaz Nihal'cim.
İnşallah.
Ve ben de sizleri belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Allah bir yastıkta kocatsın sizleri.
Nihal'cim çok şükür artık karı kocayız. Mutlu musun?
Şimdilik evet.
Hadi gel çıkış kapısına gidelim. Orada misafirlerin tebriklerini kabul edeceğiz.
Levent oğlum.
Efendim baba?
<laughs> Şöyle baktım da gelinime. Gelinlik ne kadar da yakışmış. Turnayı gözünden vurmuşsun evlat.
Sağ ol baba.
Size öyle geliyor. Benim oğlum kadar yakışıklı damada az bile böyle gelin.
Hanım sus. Duyan olursa ayıplar bizi.
Oh, çok şükür bitti. Artık biz de evimize gidebiliriz Nihal.
Levent, bak evi birkaç günlüğüne size bırakıyoruz. Sağa solu dağıtmayın. Geldiğim zaman her şeyi yerli yerinde bulmak istiyorum, tamam mı?
Tamam anne, merak etme sen.
Aman ha oğlum, her şeyin yerini biliyorsun. Ocağa dikkat et. Geceleri yatarken tüpün vanasını kapatmayı unutma. Muslukları açık bırakmayın.
Anne, küçük çocuklarını bırakıp gezmeye giden kadınlara benziyorsun. Yapma böyle.
Aklım hep sende kalacak. Ne yemek yiyeceksin? Kim pişirecek yemeklerini?
Anne, artık o evde senden başka bir hanımın daha olduğunu unutuyorsun galiba. Evle ilgili temizlik ve yemekle ilgili bir problem olursa Nihal bunu halleder.
Ne olursa olsun o ev benim. Bunu aklınızdan sakın çıkarmayın.
Güller ve Dikenler adlı oyunumuzun 4. bölümünü dinlediniz. 5. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.